Tarikatlar nasıl böyle ayrışım oldu? Şeriatın içerisinden nasıl böyle dışarıya çıktı, ayrı bir şey görüktü. Resulullah zaman, Efendimiz zamanında şeriat, velayet iç içe yaşadı. İhvanın kimisi sadece şeriatı aldı, kimisi de hem şeriatı aldı, hem velayeti aldı. Mesela Çağrı Yarın gibi, Hazreti Ali Efendimiz gibi birçok ashab-ı kiram hem şeriat hem tarikatı aldı. Bunlar Allah'tan gelen iki kap sudan da nasiplerini aldılar. Hani Resulullah Efendimiz diyor geldi bir tas içtim diyor, birinde milletin üzerine serptim. Onlardan nasibini almayan çok oldu velayetinden. Resulullah Efendimiz'den sonra <clears throat> Eshab-ı Kiram, Eshab-ı Kiram zamanında bir sıkıntı yoktu. Eshab-ı Kiram'dan sonra tabi'in zamanında sıkıntılar başladı. Tabi'in zamanında. İşte alimler, alimler toplandılar. Ne yapalım ki biz bundan sonraki insanlara bu dini tebliğ edelim, anlatalım, yoksa din ortadan çıkacak. Bu zaman mezhep alimleri, mezhep işte dediğimiz alimler, Allah onlardan razı olsun. Büyük hizmet yaptılar. Allah onlardan razı olsun. Toplandı bütün alimler mezhep kurmaya çalışmasına başladılar. İşte hepsi bir araya geldi. Baktılar ki bunların içinde sade dört tane hak mezhep ortaya çıkarttılar. Öbürlerine onay vermediler. Heyet oldu. Öbürlerine onay vermediler. Noksan kaldığı için. Bu mezhepleri toplarken, bu mezhebi dini icra ederken imla hatası yaptılar. Bilmeyerek, anlamayarak hakikatları şeriata töktüler. Fakat zikriyle şükrü anlayamadı, onları kenarda bıraktılar. Bakın zikriyle şükrü şeriatın içinden dışarıda bıraktılar. Anlamayarak imla hatası diyoruz biz buna. Yani isteyerek yapılan bir şey değil. İmla hatası yapınca zikir dışarıda kaldı, zikir yasak oldu. Zikir yasak olduğunca İmam-ı Cafer Ebu Hanife, Resulullah Efendimizin dört göbek torunu. O o zaman işte dışarıdan zikri devam ettiriyor. Kimin halifesi? Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın halifesi. Kimin halifesi? Muhammed bin Kasım'ın halifesi. Yani o zincirli halkanın halifesi. Kimin halifesi? Efendi Hazreti Ali'nin halifesi. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın manevi böyle bir güce sahip. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yakınlığı ne bu İmam-ı Cafer'e? İmam-ı Cafer-i Sadık. Yani bu Cafer'i aklınız gitmesin. Cafer'i mezhebi var ya, ona aklınız gitmesin. İmam-ı Cafer-i Sadık aynı zamanda da İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hem şeyhi hem de övey babası İmam-ı Cafer-i Sadık.
Son zamana kadar tabi olmuyor. Son zamana kadar tabi olmuyor İmam-ı Cafer-i Sadık'a. Bir gırdaba tutuluyor. Bu deryayı umman. Eğer bir rehberiniz yoksa gitme şansınız yok. Eğer bir geminiz yoksa yüzme şansınız yok. Hiçbir alim, ben söylüyorum, gidin sorun bakın. Daha hiçbir alim yalnız başına bu deryayı geçememiş. Bu deryayı boylayamamış. İlla ona bir gemi, bir kaptan lazım. Gırdaba tutulunca Hazreti Resulullah Efendimiz'e yalvarmış. Hazreti Resulullah Efendimiz Hazreti Ali'ye havale etmiş. Hazreti Ali de Hazreti Cafer-i Sadık'a havale ediyor. Onun o düğmesini, o kör düğümünü, kör düğümünü çözüyor ve ona hakikati gösteriyor. Yani Hazreti Musa ile Hazreti Hızır gibi. Ona hakikati gösterince eyvah eyvah ömrüm boşa gitti, eyvah eyvah. İmam-ı Azam'ın iki senesi olmasaydı helak olurdum diye bir çok şey bir sözü vardır. Müteber bir sözü vardır halk dili arasında. Onun için bu zikir, zikrullah, zikrullah şeriatın dışında olan bir hadise değil. Hiçbir mürşit bunu kafasından çıkartmış değil. Belki de bazı şeyleri, usulleri değiştirmiş olabilir. Bunu muhafaza kullananlar olabilir. Kötülüğe kullananlar olabilir. İşte derin devletin kullandığı mürşitler olabilir. Maksatını aşmış olabilir. Ama şimdi velayet yolu Hazreti Hızır'dan Resulullah Efendimiz'den e, gizli yol olarak şeriatın içinde. Bakın şeriatın içinde, şeriatın dışında değil. İçinde yürüyen bir yoldur.